Sizce Konyaspor Pendikspor maçı kaç kaç biter?
2-0 alırız. Golleri de Guilherme ve Oğulcan atar diye umut ediyorum.
Ligden düşer mi sizce Konyaspor?
İnşallah kalacağız. Ömer Başkanımızla birlikte inşallah ligde tutmaya çalışacağız. Ya nasip diyelim bakalım. Bizim hedefimiz zaten lig, kupa değil şu anda. Yani yükselirken bir Hatay yenebildik. İnşallah önümüzdeki maç yenersek çıkış yakalayacağımızı düşünüyorum.
Keşke 1-0 olsun, bizim olsun. Başka ne diyelim yani. Konyaspor'un düşmemesi için yani gönlümüzden geçen o.
Peki ligden düşer mi Konyaspor sizce?
Düşmemesi lazım. Şöyle bir şehre, böyle bir taraftarı olan bir kitleye Konyaspor gibi bir takımın ligden düşmesi, ben yıllarımız Konyalıyım. Konyalı olmaktan da gurur duyduğum için düşmesine çok üzülürüm.
Konyaspor 1-0 alır.
Kim gol atar?
Muhammed Demir.
Ligden düşer mi sizce bu sene?
Sıkıntılı. Düşebiliriz. Takım olarak kötü oynuyorlar. İnşallah düzelirler diyelim.
3-2 diye düşünüyorum.
Kim kazanır?
Konyaspor.
2-0 Pendik alır.
Konyaspor şu ara transferler falan yaptı ama yine bir takım rayına oturamadı gibi geliyor bana. Bir beraberlik çıkarır gibi geliyor.